Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü tarafından ormanları korumak ve yangınlara karşı alınacak önlemler konusunda farkındalık oluşturmak amacıyla ülke genelinde Orman Benim programı başlatıldı. Bu çerçevede on dokuz Mayıs Üniversitesi Rektörlük Binası hemen yanındaki ormanlık alanda çöp toplama etkinliği düzenlendi. Samsun'daki kurum amirleri, öğrenciler, üniversite görevlileri ve öğrencileri orman içinde yürüyerek doğaya zarar verebilecek tüm çöpleri topladı. Minik öğrenciler ellerinde poşetlerle çöp olan bir yer bırakmadı. Etkinlikle ilgili bilgi veren Atakum Kaymakamı Vali Yardımcısı Vekili Kemal Yıldız şunları söyledi.
Bugün Orman Benim, e, ormanı ateş yakmam, orman yangınını önlerim kampanyası çerçevesinde tüm yurtta e, valilerimiz, kaymakamlarımız, bölge müdürlerimiz, il müdürlerimiz, üniversitemiz hep birlikte ve öğrencilerimizle birlikte e, bir kampanyaya, bir farkındalık kampanyasına e, beraber e, çalışmaya başladık. E, bugün tüm öğrencilerimizle ve vatandaşlarımızla e, ormanlarımızı temizliyoruz. Orman yangınlarına e, sebep olan insan atıklarını temizlemeye çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi orman yangınlarının yüzde doksanı insan kaynaklı.
Ne, doğamız kirlenmemesi için doğamızı, ormanımızı korumalıyız o yüzden.
Evet, bunu evet, doğamızı temizlemek için, evet, gelecek kuşaklara daha güzel bir doğa bırakabilmek için.
Beraber eğlendik. Ormanda daha güzel bir yaşam sürmek için e, etraftaki çöpleri topladık.
Çok eğlenceliydi bizim açımıza. Dünyayı güzelleştirmek için daha iyi adımlar olur yani.
Burayı çok sevdim.